Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Ülkemize 2019 yılında giren tehlikeli bir virüsümüz var. Tomato brown rugose fruit virüs dediğimiz bir virüsümüz. Bu virüs bulaş yüzdesi çok yüksek, her şeyle taşınıyor. Virüslerin de kimyasal mücadelesi olmamasından dolayı biz bunlara karşı dayanıklı çeşit geliştirme çalışmalarını başlattık. Ar-Ge merkezi olan firmamızla, TÜBİTAK'la ve Akdeniz Üniversitesi işbirliğiyle bu çalışmaları yürütüyoruz. DNA parmak izi yöntemiyle biraz önceki söylediğim gibi hatların içinde dayanıklı olabilecek hatları bulduk. Bunların klasik testlemelerle doğrulamalarını yaparak bu virüsten etkilenmeyecek çiftçilerimize en hızlı, en iyi yerli milli tohumu sunmak için burada DNA bazlı, yani genetik anlamda dayanıklılığını teyit ettik. Daha sonra da klasik testlemelerle doğrulamalarını yaparak bir çeşidin ülke tarımına katılmasında biz burada altyapı desteği sağlamış olduk. Bu virüs aslında Solanaceae dediğimiz, yani domates, biber, patlıcan gibi grupların içinde, tütün gibi grubun içinde çok tehlikeli bir virüs. Ama Antalya'mız için en gözde, en önemli ürün domates ve en fazla zararı bunda yapıyor. Bunun yanında biberde de ciddi zararlar yaptığını biliyoruz. Patlıcanın aynı insanlardaki koronavirüste gibi gençlerde simptom vermeden hastalığı yayma açısından patlıcanda olduğunu biliyoruz. Tütün de ciddi zararlar yaptığını biliyoruz. Ama şu anda katma değer olarak en fazla zararı domateste yapıyor.
Domates kahverengi meyve buruşukluk virüsüne dayanım çalışmaları bu virüsün yayınlandığı ilk yıldan itibaren başladık. Firmamız domates gen havuzunda bulunan hatlar bu virüsten elde edilen izolatlar yardımı ile klasik anlamda testlemeleri yapıldı. Yapılan testlemeler sonucunda bu virüse tolerant hatları tespit ettik. Virüse tolerantlı olan bu hatları elimizdeki diğer nitelikli domates hatlarıyla melezlenmesi sonucunda ilk hibrit adaylarını elde ettik. Elde etmiş olduğumuz bu ilk hibrit adaylarını bu virüsün yoğun görüldüğü ülkemizde ve yurt dışında yoğun görülen yerlerde denemelere tabi tuttuk. Yapılan denemeler sonucunda arazi şartlarında gördük ki bu virüse tolerantlı çeşitlerimizin olduğunu tespit ettik. Bundan sonraki süreçte Tohumluk Tescil Sertifikasyon Merkez Müdürlüğü'ne başvurarak bu virüsün tolerantlı çeşitlerini, üretim izinlerini ve tescilini alıp üreticilerimizin kullanımına sunmak istiyoruz.
Sosyal medya haber kanalımız TVHBR kısa zamanda sizlerin destekleri ile en tercih edilen, en güvenilen kanal olma başarısına ulaşmıştır. Abone olup beğenileriniz ile başarılarımıza devam edeceğiz. İlgi ve güveninize sonsuz teşekkürler.